Arkadaşlar hepinize selamlar. Yepyeni bir Cargo Simulator iki bin yirmi bir Türkiye güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte, e, yeni güncelleme hakkında konuşacağız. E, bu arada sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Videoya başlamadan önce lütfen bunları yapın. E, ve diyeceklerimi lütfen sizlerden ricam dikkatlice dinlerseniz Ee, iyi olur. Yani çünkü ondan sonra yok abi ben duymadım, yok şöyle oldu, yok böyle oldu, bana sorup sorup duruyorsunuz. Neyse yavaştan aracımıza geçelim. Yanımızda da arkamızda da Ali, Ali Efendi var. Ali Bey hoş geldiniz Ali Bey.
Selam arkadaşlar.
Selam Ali.
Aleykümselam.
<laughs> Gel Coşkun gel. <laughs> Ulan var ya bayağıdır çekmiyoruz ha.
Aynen.
Neyse işin açıkçası biraz konumuza gelelim. Şimdi şöyle bir şey var. Ben bu videoyu, e, niye çekiyorum? Bazı arkadaşlar hani yorumlarda falan vesaire, e, dile getiriyorlar aslında. Abi biz nasıl test edeceğiz falan gibisinden. E, bu videoyu, e, beta'ya, e, nasıl girileceğine dair, yani beta'ya nasıl hak sahibi olabileceğinize dair bir video olacak. Ee, zaten güncelleme ile alakalı diğer videolarda bahsetmiştim. Amerikan haritası falan vesaire gelecek diye. Bu videoda da, e, yani zaten ilk başta siz test edemeyeceksiniz, onu söyleyeyim. Ya ilk başta siz test edemeyeceksiniz derken şu şekilde: sadece, e, ayrıcalıkları yeni, yerine getiren arkadaşlarım, e, testi, yani test hakkına sahip olacak ve zaten test aşamasından sonrasında oyun herkese sunulacak. E, orası ayrı bir konu. Yani güncellemeyi, e, dört gözle beklediğinizi biliyorum. Ne zaman geleceğine dair de, e, zaten açıklamada bulunmuştum. Beta'yı ne zaman test edeceğimize dair. Yavaştan şöyle, e, bahsedelim. Şimdi şöyle, e, şu anda kanalın çoğunluğu Techno Junior üyeliğine sahip. Ona hemfikiriz. Ee, şöyle, e, ben normalde ilk başta V I P üyelerinin işte, e, beta'ya test hak sahibi olduğunu söylemiştim. Ancak, e, ben herkesin test edebilmesi adına bunu düşürmek istiyorum. Ve, e, Tekno Team üyeliği alan, yani Junior'dan da, e, Team'e yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Junior üyeler için geçerli değildir. Bilginiz olsun. Tekno Team üyeliği alan bütün arkadaşlarım Ee, bu konuda yani test edebilecek, yani güncellemeyi birlikte test edebileceğiz. Aleykümselam. <laughs> Bir anda şey oldu lan Ali.
Oğlum çocuklar selam veriyorlar.
<laughs> Ulan tam ben burada bir şey anlatıyorum, çocuklar ortadan selam söylüyor ya. <laughs> İlginç. Neyse konumuza devam edelim.
Ee, dediğim gibi e, Tekno Team üyeliğine yükselten ya da e, sıfırdan üyelik alanlar e, bu hak sahibi, yani beta'yı test edebilecekler, hak sahibi olabilecekler arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de ben bir şey demek istiyorum. Videonun kapağını ben yaptım. Videonun kapağı çok güzel olmuş diyenlerin herkesin yorumunun altına kalp atıyorum.
A- Ali'ye bir kalp atın. O da video kapak fotoğrafçımız. Editörümüz aynı şekilde Furkan. Furkan'a da selam olsun buradan. Shorts videolarının genelini zaten Furkan yapıyor. Hadi Ali, ikimiz de aynı odaya yatar inşallah. Abo Ali. <laughs> Ali gitti. Neyse. Ali birazdan bağlanır galiba. Ee, böyle sorunlar yaşanabiliyor arkadaşlar. Bu bir problem değil bu arada. Oda sayısı dolunca e, otomatikman diğer odaya atıyor. Hani ondan dolayı e, onunla bir şey yapamıyoruz. Neyse, işin aslına geçelim. Konuyu çok fazla dağıtmayayım. Ali zaten odaya bağlanır. Ee, şöyle ki dediğim gibi Tekno Team üyeliği alan bütün arkadaşlarım e, önümüzdeki gelecek olan dev güncellemeyi test edebilecek arkadaşlar. Ee, o yüzden sizden ricam hani e, üyelik alıp e, direkt anında Ali geliyor. Ali'yi biraz bekleyelim. Yavaş gidelim. altmışta falan gidelim. Yani sizlerden ricam hani üyeliği alabilirsiniz. Almakta zorunda değilsiniz. Hani eğer ki önceden test etmek isteyenler varsa e, Tekno Team üyeliği alıp e, hak sahibi olabilirler. Dediğim gibi. E, bu arada planlamamız şöyle olacak. Yapımcıyla ilk başta bir canlı yayın yapacağız. E, canlı yayında toplantı olacak. Yani şöyle, e, şu anda e, galiba şöyle olacak. Yapımcıyla yapacağımız olan toplantıda galiba biz onu TikTok'tan yapacağız diye tahmin ediyorum. E, şu anda kafamda TikTok'tan canlı yayın yapmak var. E, ancak yani önümüzdeki zamanlar e, neler olur, ne biter kesinleşir. Orasını emin değilim. Hani canlı yayını e, TikTok'tan yapacağız. Ondan sonra yeni güncellemeyi e, tanıtımını yapacağız. Tanıtım videoları çekeceğiz yapımcı ile birlikte. E, planlamamız bu şekilde ama belki hani tanıtım videosuna yapımcı gelir mi gelmez mi orasını bilemem. Orası yani şu anda bizim kafamızda yapımcı ile birlikte böyle bir planlama var. Müsaitliği durumu varsa zaten birlikte tanıtım videosunu da çekeceğiz.
Zaten canlı yayında da sizler yapımcıya sorularınızı sorabileceksiniz. Ondan dolayı da hani sürekli bana e, şu gelsin bu gelsin diye istekte bulunmanıza da gerek yok. Hani bana çok fazla istek geliyor. E, halbuki yani bu istekleri benim herkes yani herkesin isteğini yapımcıya göndermem çok fazla zamanımı alır ve yapımcı da hepsini okuyamaz zaten.
Ya bir de şu var abi, yani yapımcı biliyor, yani getiriyor.
Hı.
Yani bildiği özellikler var ama oyuna göre de ayarlamaya çalışıyor.
E tabii canım. Aynen öyle. Yani her herkesin her istediğini ekleyemez mesela. Aa, mesela kimse Amerika geleceğini beklemiyordu yani.
Aynen öyle.
Amerikan tırları geleceğini işte çevirme zaten çevirmeyi çok isteyenler vardı. Çevirme zaten gelecek. Polis kovalamacısı falan vesaire.
Onu bir de Türkiye'ye göre de olsa daha güzel olur.
İşte ona bakacağız artık. Be beta'yı test edeceğiz bakalım nasıl olacak.
Zaten Amerika geldi mi artık çoğunluğu Amerika'ya gider. Zaten Türkiye haritasını bitirdi bütün herkes beş yıldır.
Ya biz de biz biz de gideriz ki. <laughs> Abi şimdi orada yeni yolları keşfetmek baya baya güzel bir şey, anladın mı?
Yani.
O yüzden hani ben sabırsızlıkla bekliyorum güncellemeyi açıkçası. Herkes bekliyor. Onun bir onun ben de farkındayım. Yapımcı da aynı şekilde söylüyor. Hani çok fazla beklettik, evet, bunun farkındayız. Ama hani güzel bir güncelleme olacağını dile getirdi zaten kendisi. Araç modelleriyle alakalı ben fik- yani yapımcıya söyledim ama yapımcı işi sürprize bırakması gerektiğini söyledi. Yani sürpriz olması lazım dedi bana. O yüzden kimseye araç model bilgisi veremiyorum. Herkes yeni tırları merak ediyor zaten. Ali sen de küçük bir yankı yapıyor lan nedense.
Ya az çok bilemiyorum.
Arkadan bir sesimi duyuyorum nedense.
Vallahi ben nereden
Neyse bir şey olmaz. Sen, sen lafını söyle. Dur bekle, reklam girdi. Bir saniye. Evet. Şöyle yanaşalım Ali'ciğim.
Evet abi. Yani bir de yani Amerika tırlarını az buz bilen de yani tahmin edebilir oyuna hangi tırlar gelebileceğini.
Dörtlümüzü de yakalım. Evet tabii canım ya, uzun burunlu tırlar gelecek zaten. Ama neler geleceğini birlikte göreceğiz artık. Yeni harita, yeni yollar, yeni çevre.
Yani.
Bilmiyorum, bayağı farklı bir oyun bizi bekliyor ya.
Yani bir A T S oynadık. A T S ile bir karşılaştırmasını yaparız. Yani tabii A T S ile karıştır, <laughs> karşılaştıracak bir oyun değil ama bakarız.
<laughs> Tabii ki de. Veya o kadar da değil. Ama benim düşüncem bence diğer oyunlarda bayağı bir fark yaratacağına adım gibi eminim.
Çünkü diğer oyunlarda mesela Türkiye haritası gezemiyorsun abi Türkiye haritasında.
Yani.
Açık dünyası var çünkü bu oyunda. Burada gezebiliyorsun.
Ama herkesin aklındaki soru da Amerika'ya geçiş nasıl olacak?
Ha, o, o zaten. O a- işin a- asıl sürprizi zaten.
Aynen.
<laughs> Onu da yapımcı sürpriz olarak söyledi. Ben biliyorum ama söylemiyorum maalesef ki arkadaşlar. Yani yapımcı benden rica ettiği için böyle bir şey yapamıyorum maalesef ki. Ben sözümde duran bir insanım. Kimseye de söylemem. Bunu baştan söyleyeyim. Gelip de bana nasıl geçireceğini sorup durmayın yani açıkçası. Evet Ali'cim, diyeceğim bir şey var mı?
Ya bence yok, teşekkür ederim.
Sen bir şey diyordun ha, lafını kestim.
Videoma konuk ettin. Yok ya, bir şey demeyecektim.
Ha tamam.
Önemsizdi.
Ali'cim videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim beni konuk ettiğin için.
Rica ederim, ne demek. Evet beyler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimleri de açarsanız sevinirim canlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.